Evet arkadaşlar, yine bir eğlenceli drama programıyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Esenler'deyiz. Tacirler Eğitim Vakfı İlkokulu'ndayız. Gerçekten çok eğleneceğiz bugün. Siz de bizimle birlikte eğlenceye dahil olun. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı ve videolarımızı arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hadi bakalım, eğlence bizi bekliyor.
Final etabında birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Evet, diğer birincileri alalım sahneye.
Az önce kazanan arkadaşlarımız kimdi?
Az önce kazananları.
Gelin bakalım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bir doğaçlama oyun oynayacağız. Şimdi oyunu anlatıyorum ben size. Şöyle yapalım. Önce sen böyle ortaya oturabilirsin. Seni şöyle alayım. Sen de böyle. Şimdi sen bu doğaçlamanın müziği olacaksın. Müzikte kazandın ya. Şimdi bir şarkı var biliyor musun? Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Biliyor musun onu?
Ee, onu çok eskiden biliyordum ama birazını hatırlıyorum.
Ha, gelmiş de eve gelmiş, açmış bakmış kimse yok falan. Şeker de sanmış ilacı, biliyorsun değil mi bunu?
Evet, birazını hatırladım sanırım.
Heh. Şimdi ben sana müzik dediğimde sen bu şarkıyı söyleyeceksin, tamam mı? Heh. Şimdi oyunu anlatıyorum arkadaşlar. Önce Halilcan'la birlikte. Gel bakalım Halilcan. Şimdi oyunumuz şu. Halilcan bir gün eve geliyor. Bir bakıyor. Bir şeker zannettiği bir şeyler buluyor. Ve diyor ki anne bunlar şeker mi diyor. Tam yiyecekken annesi uzaktan gelip onu durdurmaya çalışıyor ama yemiş bulunuyor ve Halilcan yere düşüp bayılıyor. Sonra doktoru çağırıyoruz ve ondan sonrasında hep birlikte bakacağız neler yapacağız. Şimdi Halil, sen eve geldin, etrafa bir bak, şekeri bul ve onları ye.
Şeker.
Gel sen de anne olacaksın.
Bu annem mi?
Evet. Gel şöyle.
Anam benim anam.
Gel şu tarafa alayım seni. Bu tarafa alayım. Evet. Şimdi sen gel.
Geldim.
Geldin, bul, bul bir şeyler hemen.
Buldum. Hop hop hop. Aa, şeker bu galiba.
Sonra annene seslen. Annen içeriki odada.
Anne!
Ne oldu?
Ne oldu deme, dur bekle.
Anne! Ben böyle ben böyle sesleniyorum çünkü anneme.
He, bunlar şeker mi de?
Bunlar şeker mi?
Duymadın. Aman boş ver de.
Duymadın mı?
Ya sen duymadın.
Ha, ben duymadım.
He. Aman boş ver de.
Aman boş ver.
Ye. Sen de bu sırada fark ediyorsun. Oğlum onlar şeker değil diye koşuyorsun. O sırada sen de bayılıyorsun. Hadi. Oğlum onlar şeker değil.
Oğlum onlar şeker.
Bayıl, çabuk bayıl. Düşsene.
Yumruk atıyorum. <laughs> Oğlum bunlar şeker.
Bayıl, bayıl.
Aa, bayıldım, çok lezzetliymiş.
Ya öyle değil.
Ha, nasıl? Ha, normal bay- Allah!
Normal bayılıyorsun ya. Şimdi sen de panik yapıyorsun. Aman Allah'ım, aman Allah'ım çocuğuma ne oldu de.
Aman aman.
Amanın da amanın dedi ya, aman Allah'ım dedi.
Aman Allah'ım anam.
Hadi hadi yaparsın.
Söylemiyorum.
Söyle söyle. Aman Allah'ım çocuğuma ne oldu?
Al aman Allah'ım çocuğuma ne oldu?
Hemen.
Hemen.
Bu da şeyi söylüyor arkadan. Cennetine. Cennet. <laughs> Öldü diye ilahiye girdi hemen. <laughs> Sen gel bakalım böyle. Senden istediğin de şu. Hemen telefon açıyorsun doktora. Diyorsun ki alo doktor çabuk gel.
Telefonu mu?
Ya telefon varmış gibi yap.
Telefon yok şimdi.
Hayır sen bayıl ama.
Ne diyeceksin?
Alo doktor çabuk gel de.
Bayıldım ya.
Ara doktor çabuk geldi.
Hemen geldim de.
Hemen geldi.
Biraz bağır.
Hemen geldim tam.
Hemen git onu e, tedavi et. Bak bakalım neyi var diye. Koş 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 koş.
Abi ilaç içmiş.
Gel bu tarafa gel. Bu tarafa.
Ya hasta değilken neden ilaç?
Gel. Evet. Dur müzik seni, seni söyleyeceğim. Dur söyleme. Hemen bak. Bu çok kötü. Hemen de acile kaldırmamız lazımdı.
Bu çok kötü, hemen acile kaldıralım. Bunun boğazından ilacı çıkarmamız lazım.
Hemen tutuşturuyorsunuz böyle bir tarafından ve bu tarafa doğru uzatıyorsunuz. Kaldır. Halil sen yardımcı ol. Sen de tut. Hemen hastaneye kaldırıyorsunuz. Yavaş. Yavaş yavaş. Ha. Götür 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 götür. Evet. Oyun bu. Şimdi arkadaşlar bu oyunu bir ağır çekimde oynayacağız. Bir de öfkeli olarak oynayacağız. Yani iki farklı versiyonu olacak. Şimdi ne yaptığınızı hatırlıyorsunuz değil mi? Sorun yok. Sen tam bayıldığında cennetine diye şarkıya gir, tamam mı? Senin görevin o. Şimdi yeniden alıyoruz. Bu sefer ağır çekim oynuyorsunuz. Yani hareketleriniz ağır. üç, iki, bir, oyun. Gel Halil. Ağır çekim. Ağır çekim, ağır. Çok ağır çekim. Sen bekle, sen sonra geleceksin anne. Ağır çekim bu mu? Uzaylı mısın sen?
Yo.
Ağır çekim yani biraz daha böyle aksın böyle. Hareketlerin ağır çekim.
Hareketlerim var şimdi.
Evet. Çok güzel. Koş. Mutlusun. Yüzünde mutluluk. Yaşasın hayat. Evet. Buldun şekerleri burada. Aldın şekeri. Annene bağır.
Anne! Öyle değil, ağır çekim.
Öyle değil, ağır çekim.
Ha. Ay.
Evet. Sor şimdi bunlar şeker mi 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 mi?
Mi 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 mi.
Ya öyle uzattım işte.
Ha. Bu şeker.
Boş ver de yut.
Boş ver. Ha onu ha onu söylüyor musun?
Bu, onu sana söylüyorum.
Evet.
Boş ver de yut. Hemen şarkıya gir şimdi.
Cennetine, cennetine,
Ya sen ağır çekim ölsene. Bayıl.
cennetine, cennetine. Ya bu erik dalı
Ağır çekim. Tamam dur, dur. Anne. Dur. Sen de böyle ağır çekim geliyorsun. Oğlum onlar şeker değil, değil, değil. Böyle ağır ağır gel.
Ben onun yanında bayılıyorum az önce.
Gel. Tamam bayıl, bir şey olmaz. Gel. Sen de ağır çekim gel.
Devamlılık için dedim.
Gel gel gel. Gel.
Nasıl?
Daha ağır.
Şimdi mi?
Evet söyle.
Oğlum onlar <laughs> şeker değil.
Hemen seyirciye doğru dön. Doktoru arıyorum de.
Doktoru arıyorum.
Ay hızlı söyleme. Ağır çekim. Doktor.
Doktoru arıyorum.
Doktor ağır çekimde gel hemen. Geldim de. Evet çok güzel. Harikasın doktor. Dur doktor dur.
Geldim.
Yerdekini gör hemen. Aman Allah'ım ölmüş olabilir de.
Aman Allah'ım, bu bayılmış mı ölmüş mü?
Koş yanına hemen. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gel böyle. Buraya gel. Bu tarafa bu tarafa.
Ne kadar kocaman.
He. Hemen bak şimdi ne olmuş diye. Nabzına bak.
Buna ne olmuş? Nabzı nerede?
Şurada.
Peki yok.
Hemen bunu hastaneye kaldırmalıyız de.
Aa, bunu hemen hastaneye kaldırmamız lazım.
Tutun kollarından götürün hadi. Hadi bakalım hastaneye. Sen de bu sırada şarkıya devam et.
cennetine, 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 cennet.
Çıkıyorsunuz. Çık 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 çık. Çık çık. Evet. Şimdi aynı oyunu öfkeli. Çok sinirlisiniz. Acayip sinirlisin. Hadi Halil gel. Çok sinirli gel. Herkese kız böyle. Evet harika.
Hay!
Gördün şekerleri.
Bu ne biçim şeker be?
Ha.
Ha?
At onları ağzına. Annene sor. Sor annen önce.
Anne! Gel buraya!
Ay gelme dur.
Gelme dur!
Sana demiyorum ya.
Ha bana demiyor mu?
Ha.
He.
At ağzına. Sinirli bir şekilde bayıl.
Bu ne be?
Dur önce şey diyorsun. Anne bunlar şeker mi?
Anne bunlar şeker mi?
Gel buraya. Şimdi sen de iyice sinirlisin. Ne soruyorsun bana be de. Çıldır böyle gel.
Isırıyorsun sana ben de.
Ne konuşuyorsun be?
Sen kız kız bağır. Onlar şekerdi niye yedin de. Onlar ilaçtı niye yedin de.
Onlar ilaç neden iyiydi?
Öyle mi?
He?
Bayıl, sinirli bayıl.
Anam! Bana bir şey yok.
Şimdi sin dön seyirciye. Dur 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 bekle. Şimdi müzik, sinirli söyle.
Cennetine! Cennetine!
Tamam dur dur. Şimdi telefon aç hemen. Doktor buraya gel de çabuk.
Doktor buraya geldi.
Gel buraya. De ki beni çıldırtma de.
Beni çıldırtma neden? Beni çağırıyorsun, hasta var sanki.
Gel çabuk hastanın başına.
Aa, hasta varmış.
Ha. Bak hemen hastanın nabzına.
Bakayım ne yapsın lan, dur.
Lan mı?
<laughs> Ölmüş bu de.
Ölmüş mü?
Ya da ölecek.
Bilmiyorum, ölecek galiba.
Hemen tut bunu çekiştir de.
Kalk.
<laughs>
Kalk lan buraya.
Kalk.
Adamı cinnete getirmeyin.
Tamam çık. Yavaş yavaş çık.
Beni
Yavaş. Dur, ne yapıyorsun?
Adamı delirtmeyin.
Evet arkadaşlar, hep beraber sahneye gelin şimdi. Seyirciye beraber selam veriyoruz. Ver selamı.
Oğlum öyle değil, öyle değil. Tut elini.
Ver selam.
Elini tut. Elini tut. Bir, iki, üç.
Alkışlıyoruz arkadaşlarımızla. Çok teşekkür ediyoruz.
Ha tamam geçer.
Evet, yerinizi oluyoruz arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hatırlatmamı yapıyorum. Kanalımız Tostos Çocuğa YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Kendi videolarınızın altına da mutlaka sınıflarınızı yazın. Şimdi bir soru daha soracağım. Eğlendik mi? O zaman hep beraber eller havada bir kendimizi alkışlayalım. Başka bir zaman tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Eğlenceli dramanın bu bölümü sona erdi. Yeni bir okulda buluşana kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.